Arkadaşlar bugün Roblox'ta bütün mingle oyunlarını deneyeceğiz. Hani vardı ya. Çukure kondere, hey kokore konkore, hey dambanya manya manya maşapane pandare, hey kopane bandane, hey gavane tambane, hey.
Kardeşim o öyle değil ya, onun Türkçesi var.
Nasıl ya?
Döneriz durmadan, hey döneriz durmadan, hey gel beraber oynayalım hadi durmadan, hey.
Bu ne lan böyle? Korecesi daha güzel oğlum bunun. Koçere kompare, hey kompiron piron pere kopiri kompera, hey.
Durmadan, döneriz durmadan, hey.
Arkadaşlar hep birlikte atlı karıncada döneceğiz ve şarkı bitince bize bir rakam verilecek. Böylelikle herhangi bir odaya verilen kişi sayısı kadar girmeye çalışıyoruz. Birinci oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Aman sıkı tutun Kaan.
Neredesin bro? Oğuz neredesin? Dönüyorum ama seni göremiyorum.
Dur birbirimizi bulalım.
Ha gördüm gördüm, dur yerinde kal.
Ben seni göremedim. Neredesin? Çabuk bul. Ha, şimdi gördüm. Ne yapıyorsun?
Yanındayım lan tam. İyidir abi, rakam verecekler, hazır ol.
Tamam elimi tutma yok mu?
Şarkı çok güzel.
Elimi tut.
Tutamıyorum.
Tutamıyor musun?
Kaça girelim? 8'e mi girelim?
Koş!
5 bu 5 oyuncu.
7'ye gel 7'ye.
Nereye gidiyoruz?
Ulan nereye gitti?
4 kişi. Kapat kapat. Heh.
Heh, bakayım.
Tamam 5 5 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Aa.
Tamam. 5 kişiyiz.
Aa.
Oh be.
Bir de bunda itme var ha.
Allah, beni ne itiyorlar lan?
Bak böyle itebiliyorsun.
Abicim 15 saniye kaldı. Dayanmamız lazım. Daha sonra bir sonraki tura atacak. Yani finale kadar böyle ilerlemeye çalışacağız.
Ay başardık ama iyi.
Tamam bekleyelim. Bir sonraki turda neler olacağını görelim. Geri dön. Açıyorum kapıyı.
Çıkıyoruz abi, geri dönüyoruz.
Sıkı tutun tekrardan.
Ol, hazır mısın? Dönecek.
Dönecek, sıkı tutun.
Döneriz durmadan. Hey.
Döneriz durmadan atlı karıncada. Hey bu arada itme var bro. Son saniye gelen olursa ittirip düşürebiliriz o tarafa, anladın mı? Bak şöyle düşün.
Evet.
Aa, itemiyormuşuz burada.
Yok şurada itemiyorsun. Şeyde itebiliyorsun sadece. İçeriden dışarı.
Koş.
8 oyuncu.
Bro 28'e gel, 28'e.
Var mı? Var mı?
1, 2, 3.
Gel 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 vatandaş gel. 4. 4. Yok mu? O sağ tarafa gidelim.
Lan gelin gelin.
Gel gel gel. Eksik var mı? Lan burası kaç?
Bro <laughs> burası kaynıyor, buradan çıkalım.
At dışarı at. Adamı at dışarı. At dışarı birisini. At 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 at.
Atamıyorum. Sürem kalmadı. Oğlum daha çok doldu. Yana kayalım gel.
Oğuz geri gel geri. Lan nereye gitti?
Aç lan kapıyı.
Lan gel tamam kapat.
Merhaba.
Burası 8. Burası 8 bence.
8 mi?
Bence bilmiyorum.
İnşallah yanlış saymamışsındır. Bakayım. Zaten 4 kişiyiz. Aa, bir kişi fazla. Bir kişi itmemiz lazım. Aa öldü. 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 Ben de öldüm ya.
Hepimiz de öldük.
Ben de öldüm ya.
Hepimiz de öldük.
Sen hayatta kalacağını falan mı zannettin acaba?
Bir kişi mi fazlaydık Oğuz?
Evet, tam olarak bir kişi yüzünden hepimiz öldük, biliyor musun? Ben o kapıyı açıp da ben gitseymişim bak yaşayacak mısın?
Ya of ya.
Benim yüzümden hepiniz öldünüz, fark ettin mi?
<chuckles> Olsun be, keşke ben çıksaydım. Ben de anlamadım ki. Ama bence oyun çok güzel oldu. Ben bunu sevdim.
Ben de sevdim brocum. Peki buna kaç puan verirdin?
Ben onun üzerine 10 veririm abi. Bu en güzel mingle oyunu olabilir. Ama diğerlerine de bakacağız tabii.
Aynen. Geldik ikinci mingle oyununa. Bakalım bu nasılmış? Dönüyoruz durmadan.
Oğuz bir şey söyleyeyim. Guardlar niye bize dönüyor?
Oğlum onlar guard değil. Onlar da bizim gibi oyuncu. Birazdan dolabın içine giremezsek bizi vuracaklar onlar, biliyor musun?
Ha. Ay. Kaç verdi?
Koş 6 kişi.
Nereye?
Kalabalık nereyse oraya koş. Koş koş şuraya gire.
Seni bir izliyorum şu an tamamen. Oğuz ne yapıyorsun?
Kapıların hepsi açılıyor mu?
Kalabalık bu tarafta.
Aa açılıyormuş. Gel gel.
Biz çok kötü oynadık burada. Şurada kalabalık.
Gel şuraya girelim. Gel şuraya girelim. Lan burası boş.
Bro 100 kişi var.
Buraya doldur. Gel gel buraya doldur gel.
Oğlum burada 6'dan fazlayız. Ben çıkayım bari.
Bekçiler kendini mi öldürecek?
<chuckles> Evet. <chuckles> Lan bu oyun çok kötü. Baya kötü yapmışlar.
Lan bu nasıl bir şey?
Silahları çekip bizi vuracaklar.
Bekçiler yardıma geldi, bize yardım <laughs> ediyorlar.
Lan bekçiler bizi vurmayın bak. Biz sizin sayenizde.
Bro bekçiler sizi vuramaz. Şeyin arkasında durun. Odanın dolabın içinde kaldı bekçiler.
Değil misin?
Evet evet bak kapı açıldı.
Oğlum bu ne saçma bir şey böyle.
<laughs> Çok iyi. Bro aman hedef değilsin ki sen. Aa tamam güzel.
Hedef ne ya?
Üzerlerinde hedef çıkmış, görmüyor musun?
Onlar ölmesi gerekiyor demek değil mi?
Bro gir gir gir. Gir bir dolaba gir. 12'ye girdim. 1, 2, 3 kişiyiz.
Bu 6 kişi istiyor.
Kardeş gel, 4 kişiyiz. Ulan.
Oğlum oyunda o kadar kişi yok ki.
Ha geliyor bekçiler <laughs> yardıma geliyor. Bro gel gel.
Tam 6 oldu tamam.
Dur kapıyı kilitliyorum. <laughs> Guardlarla birlikte 6 kişi aldı. Aa niye biz hedef?
Ah ben...
Aa ben ölüyorum.
Ah.
Aa!
Niye vuruyor bizi? Vurma bizi guard. Allah kahretsin. Kendileri sayılmıyormuş Oğuz.
Ya gözünü seveyim. Adamdan sayılmadıkları bu kadar belli olması çok kötü değil mi?
Oğlum çok kötü bu ya mingle oyunu. İğrençti. Buna ben 0 veriyorum.
Bir dahaki gireceğimiz %90 daha iyi olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Oo Oğuzhan bu güzel lan. Baksana perde merde var. Bizimkiler bekliyor burada. Ana.
Oğlum birebir bak bunu aynı şekilde tasarlamışlar. Fark ettin mi? Dizideki gibi. Bak şimdi perde açılacak büyük ihtimalle ve sahne gözükecek.
Evet evet.
Aa harbiden öyle oldu lan.
Oo.
Oha aynısı lan bu.
Oha aynısı.
Gel gel bro. Bunda itişme de var. Bire bas bro. Sonra sol klik yap, itişme var. Aa oğlum itmeyin.
Bir artı sol klik mi?
Öleceğim ha daha başlamadan.
Aa. Vallahi dışarı atıyorlar, dikkat et.
Bunda bir de ittirmek çok basit ha. Basıyorsun çat basıyorsun gidiyor yani.
Evet aynen. Ben öleceğim galiba.
Bence yere yapıştıracak.
Hadi dönsün artık.
Evet oyunu anlatıyor arkadaşlar bu arada. Belirli rakamlar çıkacakmış. La oğlum, itme lan beni, ne itiyorsun? Keloğlan itti beni ya.
Başla artık.
Artık bir zaman sonra başlasın. Çok bekledik ya.
Başla.
Da, itmeyin lan, öleceğim daha başlamadan.
Aa perde kapandı Oğuz.
Ah sabit duruyoruz. Abi önümdeki adamın adı Ami.
Aa. Bro.
Bro neredesin?
Dayı geri.
Nereye?
Beni geri dönün.
Rakam verecek, dikkat et. Aa, bekle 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 bekle.
Hadi.
Hadi. Oğlum bayağı döndü be. Da oğlum bu dönme dolap oyunu galiba. <laughs> Dönüyoruz sadece.
Aha.
5 kişi.
5.
Koş.
5 kişi. Neredesin?
Gir gir şu odaya gir. La oğlum niye fazla fazla giriyorsunuz ya?
Buldun mu 5?
Hah, bakayım 1 2 3. Aa biz 5'iz biz 5'iz biz 5'iz. Biz 5'iz. Oh tamamlayabildim mi bro? Boyum da yetmiyor.
Hayır biz öleceğiz. Tamamlayamadık.
Aha biz 5 kişi olduk. 5 kişi olur olmaz kapı kapandı bu arada, haberin olsun. İlk defa ikinci tura kalabildiğim bir oyun oynuyorum. Gerçek mingle demek ki buymuş arkadaşlar. Döneriz durmadan. Hey beni mi izliyorsun şu anda?
Hayır beni attı oyundan.
Oha direkt seni elemiş, fark ettin mi?
Aynen.
Tamam sıkıntı yok. Bekle birazcık daha. Şunu tamamlayıp geliyorum yanına. Yanındaki adam bu arada VIP özelliği almış fark ettiyseniz. Bunda başarmak o kadar zor değil ki ya. Durdu. 4 kişi girecekmişiz. Zaten bekletiyor. İlk odaya girin. Herkes zaten sizin odanızın aynısına giriyor. Gel kardeşim, gel kardeşim, gel kardeşim. Aa olduk. Yine 4 kişi. Bu aşırı derecede basit bir mingle olmuş. La ittirmeyin oğlum. Bir şey söylüyoruz. 2 dakika şey yapıyorsun. Oh bakayım dışarıdaki olaylar ne? Çok kötü bir durumda olanlar var. Evet giremeyenler var. Onlar zaten öldü. Odaya eksik girenlerin hepsi de öldü. Biz yine hayatta kalan tayfa olduk. Vay be, oyuna ilk başladığımız anlarda buralar full kalabalıktı. Bir ara Roblox kralı da buralarda bir yerlerdeydi. Ama şu anda kalbimde yaşıyor arkadaşlar. Döneriz durmadan.
Hey döneriz durmadan. Abi döneriz durmadan deyince aklıma tavuk döner geliyor. <laughs> Niye öyle oldu acaba?
<laughs>
<laughs> Döneriz durmadan. Bu defa 6 kişi. Yo 3'e düştü. Gitgide azaldık. Tamam oğlum şu arkadaki üçlü gelsin. Gel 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 babacım gel. Kapat kapat kapat. İşte busunuz ya. Siz işte busunuz. Adamın dibi. Lan beni ne itiyorsunuz? 2 dakika övdüm sizi ya. Tam şuradan bakacağım ölen var mı diye. 3 3 3. Bu tur sanırım ölen bir kişi yok arkadaşlar. Zaten bu oyunda ölmek için biraz aptal olmak lazım gibi geldi bana ama. Ana. Oğlum çok kişi eğlenmiş. Demek ki bayağı bir aptal varmış oyunda. Yine dönüyoruz. Adamın ismi Salam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Salam. Salam diye bir karakter var. Dönelim dönelim dönelim. Bu defa 2 kişi verecek. Büyük ihtimalle 2 çünkü her defa bir rakam düşüyor. Yine bu arada üstlerinde 3 yazıyor arkadaşlar. Her an değişebilir. 4'e çıktı. 4 kişi var mıyız lan? Gelin oğlum gelin. Lan bu tarafa bu tarafa. Aman ben şunlarla gireceğim. Lan hayır beni alın beni alın. Heh, çık lan dışarı. Aa, oğlum buradaki zayıf halka ben mi? Kardeşim çık dışarı git. <laughs> İşte bu, biz kazanmaya devam ediyoruz. Finali göreceğim belli. Finali göreceğim. Aa, öldü bir kişi daha, kıyamam ya. Evet biz varız. Bir de şu yanımızdaki adamlar var. Toplamda 8 kişi kalmışız oyunda. Her an elenebilirim arkadaşlar. Burada büyük ihtimalle 6 kişi falan odaya sokmaya çalışacak bizi. Zaten 8 kişiyiz. 2 kişinin elenmesi %100. Dönelim. Evet bekliyoruz. Heyecanlı bir bekleyiş. Daha önce hiç bu kadar heyecanlı bir bekleyiş yaşamamıştım ya hayatımda. Ne kadar hayatsızmışım onu fark ettim şu anda. 3 kişi. Benimle kim girer? Şu şunlarla girer. Ben şu kızlarla gireyim. Kızlar gel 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 gel. Kızlar gel gel. Lan gelin. Lan oğlum bir odaya 5 kişi nasıl girmeyi başardı? Çık lan dışarı. Çık lan. Çık. Beni ittirmeyin. Beni ittir. Ben çıkmam kardeşim. Biriniz çıkın gidin. Oğlum öleceğiz lan. Biri fedakarlık yapsın ha. Lan 4 kişiyiz. Hayır ya. Hayır ya. Bu oyunda ölen maldır dedim. Mal oldum ya. Evet elendik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki oyunu deneyelim bakalım nasılmış.
Aa Oğuz fotoğrafımızı çekecekler.
Kaan abi gülümse gülümse.
Aa çok güzel çıktı lan fotoğrafım.
Aynen benimki de çok güzel çıktı. Gel yukarı çık yoksa yetişemeyeceğiz yeni oyuna.
Başladı.
Dönüyoruz. Çok tatlı dönüyoruz.
3 round sadece.
3 tane roundmuş. Birincisini geçmeye çalışacağız.
Aha.
Bir kişi mi?
Koş birine gir. Kapat kapat kitle. Gel lan.
Lan kitlemedim mi?
Tıklasana oğlum karşındaki yeşile.
Lan Allah kahretsin. Buna basıp bir de buna basıyoruz.
Arkadaki yeşile tıkla. Ha.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir kişiden oluşan grup dediğin yani tek başımıza değil mi?
Evet evet.
İnşallah.
İlk tur böyle bir kişi.
Arkadaşlar bir kişilik grup nedir ya? Onu zaten giremeyen maldır yani. Evet ikinci tur başlıyor.
Aha.
Güzel. Hadi herkes tahminde bulunsun. Bence 6 kişi isteyecek bir odanın içerisine.
6 mı? Çok. 4'tür ya. 2.
2 mi? Kardeş biri gelsin.
Kişiyle gir.
Pembe gel gel. Pembe gel.
Kitle kitle çabuk kapat kapat.
Ay pardon. Kardeş ana sana baktıkça gözlerinde Minecraft görüyorum ya. Ne biçim bir tipim var.
<chuckles>
Arkadaşım 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Bunu da geçtik arkadaşlar. Çok iyi. Ya, hadi lan bir dahaki tura ata bizi. Kanka bir dahaki turda da aynı odaya girelim tamam mı seninle ikimiz? Oralı değil.
Aç aç kapıyı aç çık çık kendin çık.
Çıkamıyoruz ki. Heh.
Kapıyı aç çık.
Evet son tura geldik. Mingle oyununda son turdayız. Ölen bir tane adam varmış. Bak yere izini çizmişler.
<chuckles> 4.
4 kişi. Kanka, kanka gir gir kanka gir.
Gir gir oraya gir. Evet evet oraya gir. Kapat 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 kapat.
Kitle kitle. <laughs> <laughs> Başarılı olduk.
Oha, başardım.
Bir sonraki tura geçebileceğiz arkadaşlar. Lan açıp durma şunu.
Lan ne oluyor?
Kardeşim oynamayın kapıyla.
<laughs> Öldüm.
Lan oynama oynama. Kardeşim Allah Allah. Kapısız yerden mi çıktı? Kapıyı görünce adama bir şey haller oluyor. Evet, 4 kişi bekliyoruz. 4 kişilik gruplar. Sayıldı mı artık? Bizi bir finale ata be canım benim. Aha, harbiden geçtik. Arkadaşlar bu kadar basitmiş ya.
Helal olsun.
Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'taki mingle oyunlarını Roblox Kralı ile birlikte test ettik. Ve bence hepsi de birbirinden güzel ve ayrı özelliklere sahipler. Sizler en çok hangisini beğendiyseniz yoruma yazın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bayın.
Bay bay.